Pepper Games'ten hepinize selam arkadaşlar. Bugün Muz Cumhuriyeti'nde bir hakimi canlandırdığımız simülasyonun judgesim'i oynayacağız. Aldığımız kararlar bazı insanların hayatını etkileyecek arkadaşlar. Aynı zamanda bizim de tutuklanma ihtimalimiz var. Aldığımız kararlar hatalı kararlar olursa biz de hapsi boylayabiliriz. Kasvetli bir ada ülkesi olan Muz Cumhuriyeti'nde işler her zamankinden bile daha kötüydü. Bir yandan ülkedeki anarşistler sokaklara dökülmüş, diğer yandan ise derinleşen yolsuzluk, ekonomik kriz, artan suç alanı okuyamadım yalan. Bla bla işte arkadaşlar. Yani suç şehrinde bir hakimi canlandıracağız. Kapı çaldı Berkay, kim geldi dersin?
Dinden dön.
<laughs>
Hadi bakalım.
Adımıza bir posta var. Adımız.
Aha. Kanka. Belki de içinde para var.
Sayın Mert, yargıç olarak atandınız.
Vay.
Wow, oh my god.
Kanka direkt de yargıç atandın yani.
Direkt yargıçım yalnız ha.
İyi. Gelene geçene.
Muz Cumhuriyeti Adliye Sarayı günümüz diyor. Aa, saray da iyiymiş ha.
Hı hı.
Birinci hafta dava bir.
İtiraz ediyorum.
Öncelikle bakanlık olarak sana yeni görevinde başarılar diliyoruz. Doğru bir yargılama yapmak için önemli olan detayları hatırlatmak istedik. Delil dosyasında deliller bulabilirsin. Aynı zamanda tablette dijital delil olup olmadığını bilgisini edinirsin diyor. Dava dosyasında davanın içeriğiyle birlikte sanıkların bilgileri yer almaktadır. Yeşil olan dava dosyası, kırmızı olan delil dosyası. Mikrofona tıklayarak sanıklara bazı sorular sorabilirsin. Bu sorular senin davaya karar vermende önemli rol oynayacak. Tablette kamera kaydı görüntüleri veya ses kaydı gibi bazı dijital delillere ulaşabilirsin. Ayrıca sanıklarla mikrofon aracılığıyla gerçekleştirdiğin diyalog kayıtlarına ulaşabilirsin. Bu kayıtlar sanıklarla yaptığın diyalogların sonlarında eklenecektir. Okay.
Oo.
Yasa kitabında doğru karar vermek için bakman gereken kurallar ve suçların cezaları yazmaktadır.
Acun ararız kanka. <laughs>
<laughs> Son olarak davaya karar vereceksin. Okey, unutmayın kararınız sonuçları olacaktır. Yasa kitabı olan davalarda yanlış karar vermeniz barlarınızın artmasına neden olacaktır. Barlarınızın ne kadar dolu olduğu her davadan sonra zar ekranına on iki gelme olasılığını etkiler. Bu nedenle barlarınız tamamen dolu olmasa bile oyunun sona ere erebileceğini unutmayın.
Hmm.
Saygılar abi.
Şimdi şu anayasa dosyası kanka yani.
Anayasa dosyası.
Ee, buradan suçların cezalarına falan bakabiliyorsun ha.
Kaç yıl falan filan.
Anladığım kadarıyla. Başlayalım buradan. Bu davada delil bulunmuyor. Delil yok. Güzel. Muz Cumhuriyeti Mahkemesi'ne suçlamalar, kısıtlama ihlali açıklamalar, belirtilen kısıtlama saati olan yirmi iki sıfır sıfırdan sonra saat ikide devreye atan ekiplerce görülen James Adley uygulanacak olan ceza işlemi müsaade etmediği gerekçesiyle gözaltına alınmıştır. Memura karşı gelme. Oo.
Hmm. Mu Muhafızlara kimlik göstermezsin ha.
Yaktım çıranı. Yaktım çıranı. Nedir? Tamam. İşte bunu. Söz vereceğiz.
Kanka vur kafasına geç ya.
Söz vereceğiz. Neden polislere ceza işlemi uygulamalar için müsaade etmediniz? Cevapla. <laughs> Konuşma şekline bak.
Suriyeli anasını.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Çünkü haklı olduğumu düşünüyordum ve bana açıklama yapmam için söz hakkı tanımadılar. Olayın bu raddeye gelmesini istemezdim. İfadenizde gece kendinizi iyi hissetmediniz. Neden ambulansı aramadınız? Şu an aklıma gelen ilk şey dışarı çıkmak oldu. Yaparken detaylar aklıma gelmedi. Hem ne? Tutuklanma ihtimali. Ha, bunlar bar kanka. O dediği bar var ya. Tutuklanma ihtimalim var.
He.
Suikaste uğrama ihtimalim var. Yuh.
Kanka ilerideki davalar demek ki sağlam dava alacaksın. Ki suikast suikast.
Abi delil yok. Ee, parmak izi okey.
Kanka bunu serbest bırakacaksın yapacak bir şey yok.
Aa bir dakika dur. Sayfa iki varmış. Bir saniye. Saat bir elli sularıydı ve kendimi iyi hissetmiyordum. Adamın ifadesi var. Oyuna yeni başladık ya. Öğreneceğiz bakalım dur. Saat bir elli sularıydı ve kendimi iyi hissetmiyordum. O an kısıtlama olduğu aklımdan çıkmıştı ve öylesine dolanıyordum. Kısıtlama dediği şey galiba sokağa çıkma yasağı gibi bir şey kanka.
Olabilir. Evet.
Polisleri devreye attıkları sırada gördüm ve kısıtlama olduğunu hatırladım. Sonrasında ise ceza yememek için direttim.
Sorsaylardı maskesi var mıymış <laughs> ağzında.
<laughs> Dezenfektanınız var mı efendim? <laughs> Ee, ne oldu? Dolanıyordum. Polisleri devre attıkları sırada gördüm ve kısıtlama olduğunu aslında ise ceza yememek için direttim. Konuşma kaydı. Heh. Bizim yaptığımız konuşma da bir gözden geçiriyorum kanka.
Kanka bu senin, senin evet evet evet.
Yani unutup çıktığını söylüyor. İnisiyatif de alınabilir.
Bence inisiyatif alınabilir buna ya. Çünkü yani
Para cezası olabilir ya. Bilemedim kanka.
ya oğlum sen hemen ilk dakikadan çekme para cezası. Adam yirmi, yirmi altı yaşında öğrenci çocuk ya.
Birader yani biraz lan neymiş ya.
<laughs>
Biraz katı bir yargıç olacağım gibi geliyor ya bana.
Abicim ya- öğrenci şey adamlara bir öğrenci indirimi yap, bir şey yap yani. Başka yok, iki sayfa var orada.
Ya ne bileyim bir polisin falan şeyi yok mu kanka? Rüşvet hiç bu bir şey değil. O zaman karar vereceğiz kanka.
Onu yapma.
Bir dakika dur. Şuradan bir şeye bakabiliyor muyuz?
Sayfayı değiştirebilirsin ha. Hırsızlık yok.
Cinayet, hırsızlık, sözlü saldırı, azmettirme, fiziksel saldırı, cinsel mali suçlar, kaçakçılık, organize devlete karşı işlenen suçlar, siber suçlar, trafikte işlenen suçlar, devlete karşı terör değil kanka, yolsuz,
Yok. Yok be. O kadar da değil.
siber suç, sokak yarışına katılma, uyuşturucu madde bulundurmak, insan kaçakçılığı, vergi kaçırmak, cinsel ver, cinsel tacizin cezasına bak. Güzel, sevdim.
Evet.
Kısıtlama ihlali. Tamam. Cezası on ay kamu hizmeti. Taahhüdü yerine getirmemek. Cezası iki yıl hapis. Taahhüt dedi kamu malına zarar vermek. Kamu malına bir zararı yok şimdi bu adamın, okey.
Yok.
Taahhüdü yerine getirmemek dediği
Hadi yerine getirmemek istediği.
ceza altı ay kamu hizmeti ve bin T L para cezası kanka. Bunu vereceğiz muhtemelen.
Bence de.
Karar.
Yaz kızım. <laughs>
Suçlu. Kamu hizmeti. altı ay.
Para.
Onaylıyorum.
Kanka niye çarpı yazdı orada?
Evet, zarlar atılıyor. dört. Güzel abi.
Başarılı.
altı. altı biraz fazla oldu. Vallahi aa, ailem varmış kanka.
Aa, kedin de var.
<laughs> Kedim de param yok.
Abi şey. <laughs> Daha yeni başa başladın oğlum.
<laughs> Hanım ne haber?
Daha bir ay olsun.
Miyav.
Hanım var. Sen senden daha büyük olması peki?
Dışarı çık, günü bitir. Buradan başka bir şeye dokunamıyorum.
<laughs> Hanım, hanım, hanım senden daha büyük gibi duruyor.
Hanımın mı? Öyle duruyor vallahi. Birinci hafta.
Hanım maşallah etti bu.
Dışarı çıkma eklentisi var. Dışarıda ne yapılabiliyor? Oo. Sonra paramız yok. Gazinoya gidersek paramız yok.
Sonra başlarız. Ankara'ya gitmek
Birinci davayı sonuçlandırdık.
günü bitir.
Yasa teklifi kabul edildi. Sabıka kaydı olan suçlulara artık ağırlaştırılmış cezalar verilecek. Tamam kral, sen yeter ki iste. Dava iki.
Dava iki. Oo, en sevdiğim.
Oo.
<laughs> Yaktım çıranı.
Yes. Yak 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 yak.
Alex Brandon adlı şahsın yapılan aramada sonucu üzerinden çıkanlar beş miligram kokain.
Kanka bu şerefsiz kesin kullanıyordur.
Parmak izi, sabıka kaydı var. Açıklamalar. Akşam saatlerinde polis ekiplerince yapılan kimlik kontrolüne takılan Alex Brandon adlı şahsın yapılan üst araması sonucunda üzerinde az miktarda uyuşturucu madde bulunmuştur. Yapılan kimlik taraması sonucunda şahsın daha önce iki kez uyuşturucu madde bulundurmak, taşımak suçundan yargılandığı ve beraat ettiği görülmüştür. Sonrasında yapılan araştırmalar sonucunda Alex Brandon adlı şahsın uyuşturucu ticareti yaptığına dair bir bulguya rastlanmamıştır diyor. İfadeler: maddeyi taşıdığımı kabul ediyorum fakat maddeyi sadece kendi muhitimde ve yalnız başımayken kafamı yatıştırması için kullanıyorum. Kimseye zararım olmadığı ve ol- olmaz da bundan sonra da bu maddeyi kullanmayacağım. O yalanı yemem ben de kral. Yani kullanmayacağım falan.
Ya he he.
Şimdi kanka e, uyuşturucu ticareti yapmamış daha önce. Öyle bir sabıkası yok. Sabıka kaydı var diyor. Muhtemelen bu sabıka kaydı şeyden dolayı.
Kullandığından dolayı olabilir.
Kullandığından dolayı.
Başka nasıl olabilir ki?
Ceza dosyasında uyuşturucu ile ilgili ne var birader?
Uyuşturucuyla ilgili
Narkotik suçlar, uyuşturucu madde bulundurmak, taşımak.
narkotik suçtan
Cezası on yıl on ay kamu hizmeti, ağırlaştırılmış cezası on sekiz ay kamu hizmeti ve beş bin T L para cezası.
on ay. on ay.
Buna hapis cezası veremiyoruz.
Hangisini yapacaksın? Hapis vermeyelim kanka.
Hapis vermeyeceğiz buna.
Dur.
Ama şeyleri de dinlemek lazım. Dur, delillere bakacağız. Şu muydu delil dosyası? Benim var.
Delil dosyası bu zaten.
Dijital delil var mı?
Başka bir şey yok.
Dijital delil de yok abi. Konuşma kaydı da yok.
Adamla bir konuş bakalım ne diyecek.
Söz hakkı vereceğiz aynen. Kimlik kontrolüne takılmadan önce bu maddeyi satmaya mı gidiyordun? Oo, ağır başladım ha.
Evet biraz ağır başladın kanka.
Hayır sayın yargıç, sadece evime <laughs> çok güzel konuşuyor ya. <laughs> Evime gidiyordum ve bir anda ekiplerin kimlik kontrolü yaptığını gördüm. Yönümü değişmek istedim fakat ekiplerin radarına çok girmiştim. Yakalarlar. Maddeyi kimden tedarik ettin? Arap Faik.
İçeride misin lan?
<laughs> Arap Faik. Bir arkadaşım vasıtasıyla alıyorum. Onun kimden tedarik ettiğini bilmiyorum. Aa, arkadaşını mı yakacak bu? Arkadaşım diye tanımadığın kişi yakın arkadaşın mı? Hayır sayın yargıç. Bundan bir ay önce Grand Pub adındaki barda tanıştığım birisi. Şahsi olarak kendisini tanımıyorum. Hem.
Hmm.
Kim bu adam kim? Neydi kanka? Ee, on ay kamu hizmeti, beş bin T L para cezası ya da on sekiz ay kamu hizmeti. Kanka şimdi kokain. Zengin malı.
Yani parası olan alır yani onu o kadar.
Ee, sayın hakim ne düşünüyorsunuz? Ağırlaştırılmış diyorsun ha.
on sekiz ay. on sekiz ay geçir beş bin dolar da
on ay kamu hizmeti, ağırlaştırılmış cezası on sekiz ay kamu hizmeti ve beş bin T L para cezası diyor.
Bayağı ooo.
Melek sen hakim olma ya. Allah merhamet etsin sana karşı gelen. Karar. Suçlusun tabii. Kamu hizmeti mi?
İkisini de yapabilirsin ya. on sekiz ay ona çek, beş bin dolar da para yap. beş bin de ona göre.
Bu ikinci yakalanışı muhtemelen.
İkinci yakalanışı tabii.
O yüzden saplayalım kanka bunu.
Sapla sapla.
Kalemini kırdım. Hadi bakalım. dört gayet güzel. üç güzel karar vermişiz bu arada.
Evet.
Kanka bunlar e, ne kadar çok olursa o kadar çok işte yukarıya gitme ihtimali falan artıyor.
Anladım.
Hocam para ver ya. Paramız niye yok?
<laughs> Hayır, eve de bir şey almıyorsun.
Günü bitir. Ha, karı geliyor bakıyor böyle böyle. Ne aldım bugün bey? Bir bok almadım.
Bu cinayet işlemiş kesin.
Kanka bunda var ya gaddar tipi var ha.
Bunda cinayet ya da var var. Bunda bir cinayetlik var. Ya da tecavüz.
Gaddar tipi var. Bu neydi? Şu ha. Suikast.
Belli kanka.
Oo. Gece saatlerinde Galenswick şirketinin C E O'su olan Freddy Coles otopark güvenliğinin rutin devriyesi sırasında aracının bagajında ölü bulunmuştur. Sabıka kaydı yokmuş ama adamın, baksana.
Acaba niye öldürdü?
Olayın gerçekleştiği alanı gören güvenlik kamerasının olay esnasında çalışmadığı saptanmıştır.
Kanka bu Ezel lan.
<laughs>
<laughs>
Cengiz yapmış kesin kanka, ben sana söyleyeyim.
Cengiz olabilir.
Olay esnasında şirkette tek çalışan olan güvenlik görevlisi Jason Hamster şüpheli durumuna düşmüş ve ekiplerce gözaltına alınmıştır. Kanka bu güvenlik görevlisi, bunun üstüne kalmış olay.
Hmm.
Sadece o olduğu için. Olayın yaşandığı akşam işbaşı yapalı yalnızca üç saat olmuştu. Saatlik rutin devriyemi atarken Bay Coles'un aracını görmüştüm. Gördüm. Fakat aracın bagajının açık olması dikkatimi çekti. Araca doğru yaklaştığımda ise bagajda Bay Coles'un cansız bedenini gördüm. Ve bedende dikkatimi çeken şey ise üzerinde kırmızı bir gül olmasıydı. Sonrasında oğlum bu şey olabilir ha, bu kırmızı gül niye olur ki?
Kırmızı gül.
Tesadüf de olabilir kanka. Seri katil cinayeti de olabilir ha.
Acaba bu kırmızı gül hani seri katillerin böyle bir sembolik bir şey olur ya. O mu acaba kırmızı gül? Bir de kırmızı gül hani ne bileyim.
Aynen. Aynen. Olabilir. Kırmızı gül olmasıydı. Sonrasında hemen ekiplere haber verdim. Okey kral. Delil dosyası neydi? Şu delil dosyası. Burada bir şey yok. Aa, bir dakika. Hatırladım.
Kanka burada bir bulmaca var, tamam mı? Hah, oldu. Şimdi delil geldi. Araç lastiğinin yanında bulunan o bulmacayı çözüyorsun, sana delil veriyor kanka.
Hmm, anladım.
Yanında bulunan Freddy Coles'u öldürmek için kullanılıp kullanılan ip. Okey. Freddy Coles'un cesedinin üzerinde bulunan kırmızı gül.
Yani
Abi boğarak öldürmüşler herifi.
boğarak öldürmüş aynen.
Parmak izi yok mu ya ipin üstünde? Şimdi burası bir otopark mıydı? Neydi kanka? Dijital delil olabilir.
Aynen kanka. Güvenlik güvenlik
Kamerası yok.
otoparkın güvenliğini öldürüyor.
Tamam. Ee, güvenliğini öldürmüyor kanka.
Yüksek ihtimalle
Orada birini öldürüyor. Bu adam da orada güvenlik.
birini öldürüyor.
Otopark mıydı bu arada? Neresi?
Geri gel bakayım bir.
C E O'su olan Freddy Coles. Ha, bu şirketteki güvenlik görevlisi kanka. Tamam mı?
Tamam.
Unutmuşuz. Ee, şirketin C E O'sunu öldürüyorlar otoparkta. Bu buluyor. Abi bu adam güvenlik görevlisi. Bu adamın bulması kadar doğal bir şey yok ki anasını satayım. Bulacak, başka kim bulacak? Bu adamın
O zaman ben sana bir şey söyleyeyim mi? O adam niye ölüyor? O adam ç- yüksek ihtimal büyük bir ihale falan filan bir yere girmiştir. İş için öldürmüşlerdir onu.
olabilir. Söz hakkı verelim. Otoparkın girişinde şirket ile otoparkı birleştiren kapıdan geçiş yapabilmek için kimlik kartı gerekli. Sizce katil fark edilmeden otoparka nasıl girdi? Güzel soru sorduk bu arada.
Hadi
Buna herhangi bir sayın yargıç, kapılar... Dur lan. Buna herhangi bir yanıt bulamıyorum sayın yargıç. Kapılar ben mesaime başladığından beri sistemde hiç kullanılmamış görünüyordu. Şirketin C E O'su Freddy Coles ile bir problemin var mıydı? Kendisini yakından tanır mıydın? Gerçekten büyük bir şirket. Kendisini ismen tanırım. Ben üç ay önce işe başladım. Sen bir konuş da ben öyle konuşayım kral ya. Yalnızca işe alım departmanı ve finans büro ile görüştüm. Ayrıca kendisiyle hiçbir problemim yoktu. Bence bu adam suçsuz kanka. Ne?
Yani bu adam ben de suçlu olduğunu düşünmüyorum. İçeriden biri yapmış olabilir. Bu adamın üstünde kalabilir. İple boğmuş. Bu adam kaçtan mesela başlamış? Kanka şu delillere bir daha girsene bir. Delillere.
Şuraya. İple
Kaçta boğmuştu? Kaçta ölmüştü? Kaç sularında ölmüştü? Bir daha gel bakayım. Ö- Şeye e, deliller değil de ifadesine gel bakayım. Gece saatlerinde.
kameraya gözükmemen lazım. Kırılma oluyor. Değil.
Gece saatlerinde
Sabıka kaydı yok.
otopark güvenliği rutin devriyesi sırasında aracın bagajında ölü bulunmuş. Gece saatlerinde.
Hmm. Olayın gerçekleştiği alanı gören güvenlik kamerası olay esnasında çalışmadığını saptamış. Bence bu adam bence de bu adam yapmış olamaz.
Ben suçsuz olduğunu bak ben suçsuz olduğunu düşünüyorum kanka.
İkinci sayfaya da gel bakayım bir. Olay esnasında şirketin tek çalışanı olan güvenlik görevlisi şüpheli durumu düşmüş ve ekiplerce gözaltına alınmış. Çünkü tek çalışan olduğu için. Üçüncü sayfaya gel. Yaşandı akşam işbaşı yapalı yalnızca üç saat olmuş. Saatlik rutin devriyesi atarken gördüm fakat aracın bagajının açık olması dikkatimi çekti. Araca doğru yaklaştığımda ise bagajda baygını gördüm. Bedende dikkatimi çeken şey ise üzerinde kırmızı bir gül olmasıydı. Kanka ben de güvenlik görevlisinin suçsuz olduğunu düşünüyorum.
O adam katil olsa bir niye betimle?
Evet.
Karar. Delil yetersizliğinden suçsuz olduğuna karar verdim. Okay.
Oo kanka.
Lan ince. Para çekeceğim.
Aha. Kaç para alacaksın acaba?
Para. Ne oğlum yüz lira param mı var lan? Maaşım altı yüz lira.
Sen kanka sen yargıç olduğuna emin misin?
Maaş <laughs> ben yargıç değilim muhtemelen ya.
Oğlum senin, senin maaşın daha fazla lan bundan.
Hocam kredi verebiliyor musunuz? Yargıça da kredi verirsiniz.
on iki ay taksitinde nakit avans çeksene.
Yok kardeş borca girmeyin şimdi. İntihar mintihar ederiz.
<laughs>
Para mı ver lan? Lan bir gazino akar bugün, ne diyorsun?
Kanka çocuklara yüz yüz dolarım var ama.
Ne istiyor ya? Ya oğlum bize ne kalsın, yüz doları ben sana verirsem bana ne kalacak?
Kızım biraz ileri git ama.
Bacım.
Peçete yok mu? Peçetenin üstüne yazsın notlarını.
Akıl sağlığım düşecekmiş kanka kabul etmezsem. Kumarda yiyeceğime kızıma veririm birader. Ben iyi bir babayım.
Ay, aferin aferin aferin. Melek yanında mı? <laughs> Melek yanındayken yap bunu.
Yatayım. Yatayım uyuyayım bari, ne yapayım. Evet arkadaşlar, bu bizim kanalımızdaki ilk videomuzdu. Ee, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri de açarsanız eğer diğer videolardan haberdar olabilirsiniz bir sonraki videolardan. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.